Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fanatik'le devam edelim. Samsun mesaisi yeniden başlıyor. Ve Fenerbahçe öyle bir boş bir periyot yaşadı ki yani neredeyse top başı yaptığında oyuncular topu falan unutacak yani.
Hakikaten bayağı uzun bir süre.
Yani hem bay üstüne milli takım arası bayağı bir uzun.
Milli takım
2 haftada 6 gün izin yapan Fenerbahçe 20 Ekim Pazar günü Samsunspor'la deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün kaldığı yerden devam edecek. Milli göreve giden oyuncularsa yarından itibaren takıma katılmaya başlayacak. <coughs> Bu arada Jose Mourinho'nun da kızı evlenmiş.
hayırlı uğurlu olsun.
Jose Mourinho da kızını evlendirip geldi.
Ne denir? Allah bir yastıkta kocasın derim.
Evet. Bir de Milliyet'teki habere bakalım. Öyle sözü sana vereyim istersen sevgili Tayfun abi. Sancılı geçiş haberi. Sarı lacivertli futbolcular teknik direktör Mourinho'nun sistemine ayak uydurmakta zorluk çekti. Ancak teknik heyet bunu bir geçiş süreci olarak görüyor ve bu nedenle sistem değişikliği yapmayı düşünmüyor. Milli takım bazı takımlara ilaç deriz ama Fenerbahçe milli takımlara çok oyuncu gönderdiği için zaten Mourinho ister istemez bir şeyi değiştirmek istese de değiştirecek oyuncusu yok.
Değiştiremiyor tabii canım. Ama bu değişim isteyen ve milli takıma çok oyuncu gönderen diğer kulüpler için de geçerli. Galatasaray için Galatasaray bir değişim istemiyor ama orası için de geçerli olabilir yani.
Bir sıcak gelişmeyi aktarabilir miyim sevgili Tayfun abi?
Tabii, tabii.
Şimdi Fanatik'e geçelim. Enteresan bir haber var. 18. maddeyi verelim. Ryan Kent'in keyfi yerindeymiş Tayfun abi. Sen geçen gün demiştin ya Kent nerede diye hiç adı duyulmuyor diye. Keyfi yerindeymiş. Sarı lacivertlerde adeta istenmeyen adam ilan eden İngiliz futbolcu buna rağmen gelen tüm teklifleri geri çevirip yaz döneminde de takımda kalmıştı. Mourinho sezonun ilk maçı olan Lugano mücadelesinde öğrencisini 11'de oynattı. Rövanşta kulübede oturdu. Sonra da hiçbir karşılaşmada forma giymedi. 2027'de kontratı bitecek. Beni gönderecekseniz tüm alacaklarımı verin diyor. Ben Kent'in keyfi yerinde olmasın da kimin olsun? İstanbul gibi bir şehirde yaşıyorsun. Fenerbahçe gibi bir takımda oynuyorsun. Paranı alıyorsun. Sağlıklı spor yapıyorsun. Bence güzel.
Vallahi demek ki yani
Kimseyi de suçlayamam ben <clears throat> Ryan Kent parasının tamamını istiyor diye.
Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra futbolu bırakacak herhalde. Çünkü futbolcu karakteri bu seviyede olan bir oyuncuyla ilgili olarak başka kulüplerin talepkar olmalarını çok mantıklı görmüyorum açıkçası. Yani bu resmen hani öyle ya da böyle fırsatçılık. Başka bir şey olamaz yani.
Kent'in yaptığı mı?
Bence Kent'in yaptığı fırsatçılık. Benzer durumlar sadece Fenerbahçe ile ilgili, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Avrupa'da birçok kulüplerle ilgili bir şey. Birçok oyuncu ya alacakların bir kısmını bırakıyor, bir kısmını bırakmıyor. Bir takım buluyor, gidiyor.
Hı hı.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'ye Premier Lig'den 2 yıldız. Fenerbahçe'de sportif direktör Mario Branco sadece ara transfer dönemi için değil, sezon sonu için de planlamalar yapıyor. Sarı lacivertliler, Premier Lig'den Haziran ayında sözleşmeleri bitecek olan iki yıldızı takibe alırken Jose Mourinho'dan da bu transferlere yeşil ışık geldi. Fenerbahçe'nin Ocak ayındaki ilk bombasının Cristian Medina olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Hem oyuncuyla hem de Boca Juniors'la prensip anlaşma sağlandı.
Öte yandan sportif direktör Mario Branco sezon sonu içinde çalışmalar yapıyor. Branco'nun kulüpleriyle sözleşmeleri bitecek isimlerden oluşan bir liste hazırladığı öğrenildi. Avrupa ve dünyaca birçok yıldız yeni kontrata imza atmamaları halinde boşa çıkacak. Portekizli sportif direktör, Fenerbahçe'nin ihtiyaçları doğrultusunda oyuncuları belirlemeye başladı. Hedefteki isimlerden birinin yaz döneminde de gündeme gelen Sergio Reguilon olduğu belirtildi. İspanyol yıldız Tottenham'la sözleşme yenilemedi. Menajer Ante Postecoglou'nun şans vermediği Reguilon'un kariyerinde yeni bir sayfa açma ihtimali son derece yüksek. Branco'nun takibindeki diğer oyuncunun ise Amad Diallo olduğu öne sürüldü. Maximin bir yıllığına kiralandı ve satın alma opsiyonu bulunmuyor. Bu nedenle hızlı kanat arayışındaki Fenerbahçe'nin Manchester United'ın genç yeteneğini izlediği iddia edildi. Kırmızı Şeytanlar, 2021'in Ocak ayında 22 yaşındaki oyuncu için Atalanta'ya 21 milyon euro ödemişti. Diallo bir sezon Rangers'ta, bir sezonda Sunderland'de kiralık olarak oynadı. Ten Hag bu yıl fildişi sahilli futbolcuya zaman zaman şans veriyor. Genç futbolcunun sözleşmesinde bir yıllık opsiyon bulunduğu için bu transferde sezon sonunun beklenmesi zorunlu olacak. Fenerbahçe'de İrfan Can kalacak. 3 yıllık sözleşme. Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci'nin sözleşmesi sezon sonu bitiyor. Sarı lacivertli yönetim, milli futbolcuyla kesin olarak yeniden anlaşmanın hesaplarını yapıyor. Yönetimin bu konuda kararlı olduğu ve 3 yıllık yeni sözleşmeyle İrfan Can'ı mutlaka kadroda tutacağı aktarıldı. Kariyerine Fenerbahçe'de devam etmek isteyen yıldız oyuncunun da sezon sonu için kendisine gelen teklifleri geri çevirdiği vurgulandı. Fenerbahçe'de Osayi'ye alternatif arayışı. Yeni sezona Jose Mourinho yönetiminde şampiyonluk parolasıyla başlayan Fenerbahçe, Youssef En-Nesyri, Allan Saint-Maximin, Sofyan Amrabat ve Filip Kostic gibi yıldızları kadrosuna katarken, Ferdi Kadıoğlu başta olmak üzere çok sayıda futbolcuyla da yollarını ayırmıştı. Sarı lacivertli takımda geride kalan süreçte en fazla aksayan bölgelerin başında sağ bek pozisyonu geldi. Sakatlık sorunları yaşayan Osayi'nin istikrar yakalayamaması ve Mert Müldür'ün beklentilerin altında performans sergilemesi nedeniyle sağ bek pozisyonu Mourinho'nun başını ağrıttı.
Sarı lacivertliler performansı düşse de Osayi'nin sezon sonu bitecek sözleşmesini uzatmak istiyor. Ancak başarılı oyuncuyla şimdiye kadar yapılan görüşmelerde bir ilerleme kaydedilemedi. Bazı talipleri bulunan Nijeryalı oyuncunun istediği yıllık ücret ile yönetimin teklif ettiği para arasında fark olduğu bildirildi. Sarı lacivertliler, Osayi ile anlaşma sağlanamaması ihtimaline karşılık şimdiden sağ bek arayışına başladı. Mourinho'nun beklentileri doğrultusunda bir oyuncunun ara transferde kadroya dahil edilebileceği aktarıldı. Diğer yandan Fred'e alternatif olabilecek bir oyuncu için de çalışma yapılıyor. Bu doğrultuda 8 numara pozisyonunda oynayan oyuncularla ilgili arayışların başlatıldığı ifade ediliyor. Fenerbahçe'de alkışlar Dominik Livakovic'e. Fenerbahçe'de ikinci sezonunu geçiren Dominik Livakovic bu sezon gösterdiği performansla ayakta alkışlanıyor. Teknik heyetin sakatlık ya da ceza dolayısıyla stoper ikilisi sık sık değişmesine rağmen bu 29 yaşındaki eldiveni hiç etkilemedi. Formunu hep yukarıya taşıyan sarı lacivertli file bekçisi, takımına hayat verirken zirve yolunda da diri tuttu. Teknik direktör Jose Mourinho'nun sigortası ve can simidi durumundaki Livakovic, ortaya koyduğu futbolla Avrupa'nın 10 büyük liginin en sağlam eldivenleri arasına girdi. Fenerbahçe'de sancılı geçiş. Fenerbahçe'de yeni oyun sistemi ile ilgili sıkıntılar sürüyor. Geçen sezon işleyen A planı vardı. Ancak bu tıkandığında alternatif sistem ve oyuncu değişiklikleri ile çözüm üretilemiyordu. Bu sezon ise doğrudan ana planda sıkıntılar var. İkinci bölge oyunu oynayan, rakibi bekleyen ve düşük tempolu bir oyun söz konusu. Oyuncuların bu sisteme ayak uydurmakta zorluk çektiği biliniyor. İrfan kulübeye geldi, Tadic'in yeri değişti. Ferdi'nin boşluğu dolmadı. Maximin ise bireysel oynuyor. Buna bağlı olarak tüm oyuna bu sıkıntılar ve değişiklikler etki ediyor. Ancak teknik heyet bunun bir geçiş süreci olduğunu düşünüyor. Milli takım arasından sonra da sistemde büyük bir değişiklik söz konusu olmayacak. Zamanla oyuncuların buna adapte olması bekleniyor. Bu sancılı geçişe rağmen de toplanan puanlar söz konusu. Bu yüzden teknik direktör Mourinho ve ekibi mevcut sistemin oyun olarak da sahaya daha iyi yansıması için çalışmalar yapıyor.